Kesin var ya bu ampulü kız bebek Sonic bozdu. Ben şimdi senden parasını almaz mıyım? Kız bebek Sonic? Ne oldu kız bebek Sonic? Nereye gittin sen?
Berca abla ya, ampul almaya gittim. Ben koymuştum ya onu, çok sonra.
Bulabildin mi? Ha? Ne oluyor be? Bir ses geliyor. Aa, arabam! Ne yapıyorsun be? İn arabamdan. Seni aşağılık herif. İn bakayım arabamdan.
Aa, senin araban mıydı bu ya? <laughs>
Aa, bak ya bir de RP yapıyor. Sen kimsin de benden habersiz benim arabamı alıyorsun?
Görüşürüz.
Bak ya eve gitti görüşürüz deyip. Kız bebek Sonic sen verdin anahtarları.
Yo, ben vermedim.
Bak bir de izinsiz evime girip anahtarları mı almış? Vay çakala vay. Git kız bebek Sonic açma garajımı. Kitle garajı.
He doğru, tamam. Diğer kapıyı da kilitleyeyim de giremezsin.
Evet anahtarları da sakla bir daha. Yedek anahtarlar sende mi?
He ben de değil, ben de. Tamam, kapıyı da kapat, gel ampul almaya gidelim.
Yok yok ben şimdi bunu bunun yanına bırakır mıyım? Git sen ampulü al kız bebek Sonic. Ben çok iyi bir fikir biliyorum. Dur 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 dur. Gitmeden önce bana şey verir misin? Hani şu sende küçülme iksiri gibi bir şey vardı ya hani böyle küçülüyorduk böyle içip de.
He tamam vay ben de onlardan. Al Berca abla, bundan değil mi?
Evet bir de bunun büyümesinden de verir misin şimdi?
Berca.
Efendim.
Al bakalım sana bir sürü gül getirdim. Bir sürü de papatya getirdim.
Git senden gül falan istemiyorum. Manyak mıdır nedir?
Ver güllerimi geri.
Ay al be istemiyorum, senin güllerine mi kaldım ben?
Ver.
Al bunu da kız bebek Sonic ben gidiyorum.
Tamam görüşürüz, ben de ampulcüye gidiyorum, bay bay.
<laughs> Kız bebek Sonic sataşıyor şimdi. Ben şimdi ona yapacağımı biliyorum. İlk önce gizlice gidip şuradan arkadaşlar evine gireceğiz. Bakayım üst katta. <laughs> Beni görmüyor. Aa uyumaya gitti. İyi süper. Bu ne be, hediye paketi. Neyse içi boşmuş. Şimdi gizlice eve gireceğiz. Sakın ses yapmayın. Ve küçülüp kafasının içine gireceğim. Sonra da onu bir günlüğüne ben kontrol edeceğim. <laughs> Çok eğleneceğiz. Bakalım şöyle yavaş yavaş çıktık mı? <gasps> Bu ne be? Yerlere boya sıçramış. Neyse ses yapmayayım. Şu masanın üstüne çıkayım ve burada küçüleyim şöyle. Tamam buradan atlayabilirim herhalde. Zıplayacağım. Hadi arkadaşlar sizler de o sırada kanalıma abone olmayı unutmayın. 3, 2, 1, hop! Ah, ah, bakayım. Aa, gerçekten girdim. <laughs> Şuna bakın. Hiç de böyle bir tipe sahip olmak istemem de. Neyse şimdi uyan bakalım. Hey! Hadi uyan artık. Oo, aa, uyanıyor. <laughs> Şimdi kalk bakalım, yürü şimdi.
Ne oluyor be?
Hop şöyle yürüteyim bakalım.
Ha?
<laughs>
Ne oluyor? Ben yürümüyorum.
Şöyle kapıyı açayım. Hop kapıyı kapat.
Ha?
Aa buradakiler de ne böyle? Allah Allah şöyle birazcık sola gideyim. Ay sağ sağ sağ.
İmdat!
Aa, ay.
İmdat!
<laughs> Bunun kontrolü birazcık zormuş. Tamam şimdi ise eyvah nasıl yapacağım? Heh, şimdi ay dur duvar.
Yardım edin.
Ay, yanlış şeyler yapıyorum. Duvara vurdum yanlışlıkla. <laughs> Erkek hayranım şu an ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Demin kız bebek Sonic heh, şurada bir yerdeydi.
İmdat.
Ne oluyor be? Garip garip sesler çıkarıyor. Şu tuşa bassam bağırıyor mu bakayım? Hop. <laughs> Kız bebek Sonic. Ay yanlışlıkla vurdum kız bebek Sonic'i. Nasıl konuşturacağım ki şimdi?
Vurma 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 vurma.
Ha, aa gül vereyim. Şu gülü nasıl vereceğiz?
Al al bu gülü al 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 gülü al.
Gülü bakayım. Hah şöyle. Tamam oldu. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Neyi var? Bıçağı var. Kız bebek Sonic'i kovalayalım ilk önce. Hop şöyle. <laughs>
Gel buraya kız bebek Sonic, öldüreceğim seni.
Evet şöyle konuşturma tuşuna da bastım.
Gel.
<laughs>
Anne! İmdat, yardım edin, kimseler yok mu?
Gel buraya, bıçaklayacağım.
Polis, polis! Erkek hayranımız peşimizde. Berca abla, Berca abla neredesin?
Gel buraya.
Kız bebek Sonic ya. Baksanıza beni arıyor şimdi. Tamam şimdi yapacağımı biliyorum. Şimdi seni köpek yapacağım erkek hayranım. Sen şimdi bekle. Şöyle şu tuşa basarsam olur herhalde. Oldu mu? Aa evet şu an yerdeyim galiba. <laughs> Arkadaşlar bildiğiniz kurda dönüşmüşüm. Baksanıza kız bebek Sonic nasıl kaçıyor.
Isıracağım seni.
<laughs> Tamam şuradan şimdi kapama tuşuna basayım. Şu sussun be. Sussana artık. Heh bastım galiba.
Mama al seni mama. Git başımdan, yeter ki benden bir şey isteme. Al seni çiçek ye, taş ye, ampul ye.
<laughs> Ampulleri nasıl yiyeyim? Manyak ya. Neyse dur şimdi şu ampulü yiyeyim de belki korkar benden. <gasps> Şöyle ses çıkartmıyor mu ya yeme sesi? Şunu da yiyeyim bakayım. Şunu ye ye ye. Heh kız büyük seni de şimdi yemem lazım. Şöyle <laughs> camdan da girerim ki.
İmdat, yardım edin. Berca abla, Berca abla.
<laughs> Tamam şimdi şöyle aşağı ineceğim. Şimdi başka şeyler var aklımda. Şu köylüyü de korkutayım. Hav hav yapsın bakayım. <laughs>
Ne oluyor ya, ne oluyor ya, git başımdan.
Kız büyük şimdi yapacağım biliyorum. Koşun koşun aklımda çok iyi bir fikir var. Ay çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar buraya bir tuzak yaptım. Şöyle şuraya saklanacağım. Kız büyük Sonic de gelip bu tuzağa düşecek ve onu korkutacağım. Onu korkutmamla düşecek daha doğrusu. İnşallah bu taraftan yürür ya. Hadi ya hadi şansım da ölsün bir kere. Ay geliyor süper. <laughs> Ay çok iyiydi bu.
İmdat, kimse yok mu?
Şimdi aa dost çıktı be. Ha, hop tekrar ettim aşağı. Şöyle şurayı kırayım bakayım. Ay ben de düşmeyeyim de yanlışlıkla. <laughs> Manyak bana kemik getiriyormuş.
Kemik, kemik atlayacağım.
Ay, kız büyük seni de şöyle yiyeyim birazcık.
Ya git şimdi, git, kemik verdim işte sana, daha ne istiyorsun? Al sana bir sürü kemik işte.
Her kemikten ya. Aferin benim koçu koçuma. Aferin benim oğluma.
<laughs> Valla ben bunu çok sevdim. Erkek hayranımı köpek taklidi, köpek haline soktum. Bildiğiniz köpek tipine soktum. Baksanıza arkadaşlar, istediğim gibi kafasını da oynatabiliyorum. Çok eğlenceli. Şimdi ne yapabilirim? Kız bebek Sonic artık korkmuyor. Yemek de verdi bana. Şimdi buradan çıkıp başka şeyler yapalım. Siz yorumlara yazar mısınız? Şimdi neler yapabiliriz? Evet, tahmin edin bakalım benim aklımda ne var? Yorumlara Kerem Komiser'in köpeği ol demişsiniz. Ben de gidip Kerem Komiser'in köpeği olacağım şimdi. <laughs> Hadi koş bakalım erkek hayranım. Ay keşke hep böyle bunu yönetebilsem. Hav hav hav. Havla bakalım köpecik, şu tuşa basalım. <laughs>
Oo, merhaba köpecik. Allah Allah, sen birisine benziyorsun ama. Ay ay, hoş hoş. Allah Allah, ne oluyor be? Aa, sen Buğra'sın.
Evet evet Buğra'yım. Ha nasıl anladı hemen ya. <laughs> Neyse beni duymuyor zaten. Şimdi gidelim bakalım arkamızdan gelecek mi Kerem Komiser?
Oo, dur dur köpecik, benim de köpeğe ihtiyacım vardı. Gel bakalım, kemik de vermişler sana, et vereceğim sana, et et.
Oo, eti çok severiz tabii ki de. Köpekler ete bayılır bayılır. Hemen şöyle takip ettireyim bakalım Kerem Komiser et verecek mi bize? Şöyle dolanalım. Oo, bir sürü biftek verdi. Vay be, şu kemikleri hemen atayım da arkadaşlar. Biftek verelim, birazcık ödüllendirelim erkek hayranımı. Şöyle biftekleri yiyelim bakalım. Nasıl yiyeceğiz? Heh, şöyle hızlı hızlı yiyeyim bakayım. Birazcık da ses yapsın yerken diye. <laughs> Değişik değişik sesler çıkıyor. Oldu mu Kerem Komiser, yiyebildin mi?
Oo, çok acıkmış bu köpek. Vah vah vah, canım benim, birazcık seveyim bunu.
Ay sevgiyi de çok severim. Sev bakalım. <laughs> Arkadaşlar bu halimi hiç unutmayacağım. Bu videoyu hiç unutmayacağım. Kerem Komiser'in köpeği oldu erkek hayranım. <laughs> Çok iyiydi. Tamam yeter bu kadarlık. Kerem Komiser'le de bayağı eğlendim. Başka kimlerle eğlenmemi istersiniz? Gidip de başka kimlere köpek taklidi yaptırayım Buğra'ya. Bence çok eğlenceli oldu. Demek ki sen bana aşık olur ve yanında bıçak taşırsın. İşte seni böyle köpek kılığına sokarım. <laughs> Çok eğlenceli oldu. Kerem Komiser de beni çok sevdi herhalde. Baksanıza peşimden koşuyor. Yani Buğra'nın peşinden koşuyor. Köpek Buğra'nın. <laughs> Teşekkürler Kerem Komiser ama var bizde ya bayağı. Bayağı bir etimiz var, kemiğimiz var. Neyse Kerem Komiser beni duymuyor. Gideyim de şimdi artık beynin içinden çıkayım, kafasından çıkayım. Şöyle tekrardan uyutayım. Uyurken hemencik kaçacağım. Hadi uyu hemencik, çabuk çabuk. Horlamıyor da. Hadi uyusana be. Heh, uyuyor gibi. Şu anda uykuya daldı gibi. Hemen çıkıyorum kafasından. Hop. Oh be, sonunda çıktım. Hah, Az kalsın köpekte unutuyordum. Koş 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 koş. Eyvah, uyanıyor galiba. Koş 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 koş. Hemen çıkayım bakalım. Heh, kız bebek Sonic'i bulalım şimdi. Kerem komiseri bulalım. Kız bebek Sonic evde misin? Aa, Kerem komiser ne yapıyorsun burada?
Berca ben de tam seni arıyordum. Bir tane köpek vardı, kaybettim gitti.
Ya Berca, Berca çok kötü bir rüya gördüm ya.
Ne oldu?
Rüyamda böyle köpek falan oluyordum, havlıyordum ya.
<laughs> Aa vay be. Tamam tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben kız bebek seni arıyorum. Sizle sonra konuşurum. Şimdi ikisi de beraber karşılaştı. Kesin Kerem komiser anlayacak. Hemen gidip kız bebek Sonic'i bulayım. Kız bebek Sonic'le konuşacağım. Kız bebek Sonic'in tepkisini merak ediyorum. Bakayım kız bebek Sonic nerede? En son buradaydı. Burada kaçmıştı. Nereye kaçmış olabilir? Evde olmadığına göre bakayım şu taraflara, şu tarafta belki vardır. McDonald's'a bir gideyim bakayım. Kız bebek Sonic burada mısın? Allah Allah. Kız bebek Sonic korktu da gitti mi şehirden? Vallahi hiçbir yerde yok. Şu McDonald's'a bakayım. Kız bebek Sonic burada mısın?
Ben yani korkuyorum, köpek kovalıyor beni.
<laughs> Köpek mi kovalıyor? En son sanki kovalamayı bırakmıştım ama kız bebek Sonic hala etkisinde. Dur dur kız bebek Sonic, yok köpek falan.
Bana o erkek hayranım buna.
Tamam dur, nereye gidiyorsun? Manyak ya, nereye gitti? Konuşuyoruz gitti valla. Heh, Kerem komiser burada. Kerem komiser sen anlat bakayım, köpek nasıl bir şeydi?
Vallahi Berca çok tatlıydı ya, ben çok beğenmiştim.
Ha, kız bebek Sonic Kerem komiser de görmüş köpeği ama kaçtı diyor.
Oh be, kaçtıysa valla dünyalar benim oldu. Valla çok korkuyordum, kafası kurt, vücutta erkek hayranına benziyordu.
Erkek hayranım ama Allah Allah baya bir garipmiş. <laughs> Ay ben çok eğlendim. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Kız bebek Sonic'le sizce Kerem komisere benim yaptığımı söylemeli miyim? Efendim Kerem komiser.
Berca canım al bunlar benden sana.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bana 14 tane kalp vermiş. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizce söylemeli miyim benim yaptığımı? Yorumlara yazın bakalım. <laughs> Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Cici bakın kendinize. Bay bay.